Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Tarık Hoca'ya mesajlar çekiyorsunuz. İşte YouTube'dan yorumlar yapıyorsunuz. Ee, ve ben bu yorumları değerlendiriyorum. Nasıl değerlendiriyorum? Hocam bize şu konuyu anlatabilir misiniz? Bu konu çok önemli. Bize yardım eder misiniz şeklinde. Bazen YouTube'dan ve sosyal medya üzerinden, bazı sosyal medya kanalları üzerinden yorumlar alıyoruz. Ee, bazı konular isteniyor. Bu konulardan bir tanesi roman ve hikayede anlatım teknikleri arkadaşlar. Bakın, roman ve hikayede anlatım teknikleri. Ben bu konuyu iki aşamalı anlatacağım. İkiye böleceğim. Bugün bu dersimizde, bu videomuzda e, ilk dört tanesini anlatacağım. Diğer videomuzda diğer dört tanesini anlatacağım arkadaşlar. Anlatım teknikleri neden önemli? Arkadaşlar e, A Y T sınavında, A Y T Edebiyat sınavında bu anlatım teknikleri hem iki bin on dokuzda bakın hem iki bin on dokuzda hem de iki bin yirmide soruldu arkadaşlar. Peki bunlar neler arkadaşlar? Bunları bir görelim mi arkadaşlar? Bunlar neler? Şimdi bilinç akışı diye bir teknik var. Bilinç akışı. Hocam buraya iki tane yıldız koymuşsunuz. Neden iki tane yıldız koydum arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü hem iki bin on dokuzda bakın hem iki bin on dokuzda bilinç akışı tekniği soruldu. Hem de iki bin yirmide bilinç akışı tekniği soruldu. Hikaye ve romanda teknik arkadaşlar. Peki nedir? Şimdi ben şunu söyleyeyim arkadaşlar size bilinç akışı tekniğiyle ilgili. Ee, şimdi karakterin kafasından geçenler anlatılır. Bakın kafasından geçenler anlatılır. Fakat burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Bu düşüncelerde, bu duygularda sürekli değişme olur arkadaşlar. Yani bir e, düşünüyor. Kahramanımız romanda hikaye düşünüyor fakat devamlı bir e, hareket halinde, bir devinim halinde, devamlı bir değişim var. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir şey anlatılırken pat başka bir şeye geçiyor arkadaşlar. Bakın zihin bir şey düşünürken pat başka bir şeye geçiyor. Kısa, eksiltili ve sıralı cümlelerle arkadaşlar birbirinden fazla ilintili olmayan, yani arkadaşlar insanın kafasındaki karmaşayı veriyor bize. Bakın gerçekten insanın kafası karışıktır. Bilinç akışı tekniği bize o karmaşayı veriyor. Mesela bir anda evlenmeyi düşünüyor. Pat evlilikten başka bir şeye geçiyor. İşte birbiriyle ilintili olmayan, devamlı değişen, sürekli değişen düşünceler bilinç akışı tekniğini oluşturuyor. Biz buna şey diyoruz arkadaşlar. Düşünce ve duyguda zıplamalar. Devamlı değişimler arkadaşlar. Duygu ve düşünce değişimler. Özellikle arkadaşlar postmodern, yani bilinç akışı tekniği en çok postmodern romanlarda hikayeler çıkıyor karşımıza. Çünkü postmodern roman neydi? İnsanın zihnindeki karmaşayı verir değil mi arkadaşlar? Mesela şöyle bir örnek var. Bakın Oğuz Atay'ın e, Tutunamayanlar romanında şöyle bir örnek var.
Gazete dediniz de aklıma geldi. Nermin yemeğe bekler beni müsaadenizle. Espri yaparak kurtulamazsınız. Koltukta söz verdin. Vazgeçiyorum. Bütün insanın önünde eğilerek özür diliyorum. Beni yanlışlıkla çıkardılar sahneye. Ben yoldan geçen. Bütün sorumluluk sende. Hayır değil. Benden paso. Çocuk da daha altı yaşını doldurmadı biletçi amcası. Evet, çocuklar da bekliyor. Paramı geri istiyorum. Yanlış filme gelmişim. Bakın arkadaşlar, sanki birbirinden farklı parçalarla bir paragraf oluşturulmuş. Yani sanki cümleler hepsi ayrı. Yani şu paragrafı okuduğumuz zaman, bakın tutunamayanlar, Uzota'ya tutunamayanlar, zaten o yüzden okuyamıyoruz ya biz bunu. Ee, zor bir roman gerçekten. Arkadaşlar biz bunu okuduğumuzda sanki farklı romanlardan farklı cümleler getirilip bir paragraf oluşturulmuş. Bakın kahramanın aklından geçenler hep farklı farklı şeyler. Bir sıralama yok. Zihninde geçen bir düzen yok arkadaşlar. Bir düzensizliktir. Yani bilinç akışı tekniği arkadaşlar, bakın bilinç akışı tekniği nedir? Bilinç akışı tekniği zihnimizdeki düzensizliktir arkadaşlar. Zihnimizdeki düzensizlik olarak karşımıza çıkıyor. Tekrarlıyorum, bu bilinç akışı önemli arkadaşlar. iki bin yirmide çıkma ihtimali var. Bir başka tekniğimiz iç çözümleme tekniği. Bakın iç çözümleme tekniği. Hocam iç çözümleme tekniği nedir? Karakterin iç dünyasının, yani kafasından geçenlerin yazar tarafından verilmesi, yazar tarafından aktarılması, anlatıcı tarafından aktarılması. Özellikle arkadaşlar psikolojik tahlillerde mesela iç çözümleme e, deyince aklıma benim şey geliyor. Eylül romanı geliyor mesela. E, Eylül romanındaki karakterlerin iç konuşmaları geliyor arkadaşlar. E, fakat o iç konuşmaları kim yapıyor? Yazar bize yansıtıyor. Zaten şuna dikkat edin. İç çözümleme tekniğinde kahramanın düşüncelerini, bakın kahramanın düşüncelerini kim aktarır bize? Yazar aktarır. Bakın burası önemli. Yani kahraman değil, kahraman düşüncelerini kim aktarıyor bize? Yazar anlatıyor. Mesela şöyle bir örnek almışız. Odasına girince kapıyı kapadı. Boğazı düğümleniyordu. Kendini tuttu ve ağlamadı. Belki son defa gördüğü odasının her tarafına baktı, yutkundu. Ağzında bir kuruluk vardı. Arkadaşlar bunu kim anlatıyor bize? Bunu yazar anlatıyor. Kahramanın psikolojisini bize kim anlatıyor? Yazar anlatıyor. İç çözümleme tekniği nedir? Yazarın kahramanın psikolojisini anlattığı teknik olarak çıkıyor karşımıza. İç konuşma tekniği. Şimdi arkadaşlar iç çözümleme ile iç konuşma tekniğini öğrenci karıştırıyor. İç çözümlemede ne vardı? Yazar, ee, yazar Kahramanın düşüncelerini yansıtıyordu bize. İç konuşma tekniği ise şudur arkadaşlar. Karakter, karakter kendi iç dünyasını ne yapıyor? Aktarıyor bize. Karakter kendi iç dünyasını aktarıyor. Bakın burada bir fark var. Yani iç konuşmada kahraman kendisiyle konuşuyor arkadaşlar. Kahraman kendisiyle konuşuyor. Kendi iç dünyasını bize yansıtıyor arkadaşlar. Kendi iç dünyasını bize yansıtıyor. Bakın buraya dikkat edin. İç konuşma. Kendi kendine konuşma diyebiliriz arkadaşlar. Burada anlatıcı ve yazar devre dışı. Burada anlatıcı yazar yok arkadaşlar. Ee, mesela şöyle. Simit yiyerek yürüyor. Tek tük geçenler dönüp ona bakıyorlar. Kılığı düzgün bir adamın sokakta simit yemesi yasaktır. Bütün yasaklar gibi bunun da kaçamak yolu yok mu? Simidi kır, cebine sok, tek elinle bir lokma koparıp kimseye sezdirmeden ağzına at. Ama ben dişlerim sağlamken ısıracağım. Bakın karakterin e, karakterin kendi gözlemleri bunların hepsi arkadaşlar. Tek eline bir lokma koparıp kimseye sezdirmeden ağzına at. Ama ben dişlerim sağlamken ısıracağım. Bakın arkadaşlar burada ne var? Bakın burada bir iç konuşma. Bu bir iç konuşma. Deli diyebiliriz yani. Kendi kendine konuşma. İç konuşma yani nedir? Kendi kendine konuşma. Kendini yansıtma arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bir başka tekniğimiz diyalog tekniği. Diyalog tekniği basit arkadaşlar. Neden basit? İki kişinin ne olacak? Zaten diyalog demişiz. İki kişinin karşılıklı konuşması arkadaşlar. Mesela buradaki örnekte İhsan, İhsan kardeşim dönmeye çalışıyor fakat aynı hırıltı saat sabahın dördü. Büyük seyyarın önündeyiz. Çadıra koşuyorum. Genç bir doktor çadırın içini dışına, dışını istila eden sedyelerde pansuman yapıyor. Alay kumandanı İhsan Bey vuruldu. Getirdik. Hemşire Ayşe yok mu? Mustafa Çavuş sedyeciler. Mustafa Çavuş sedyeciler hey! Kumandanı hemşire Ayşe'nin çadırına götürelim. Burada yer yok. Arkadaşlar burada bir diyalog var. Zaten şurada da diyalog konuşma çizgilerini görüyorsunuz. Bir diyalog, bir konuşma çizgisi var. Bu da Halide Edip'in Ateşten Gömlek romanında arkadaşlar. Eğer romanda, hikayede bir karşılıklı konuşma varsa o zaman ne tekniği giriyor karşımıza? Diyalog tekniği karşımıza e, çıkıyor arkadaşlar. Evet, anlatım teknikleri, roman ve hikayedeki anlatım tekniklerinin birinci bölüm buydu arkadaşlar. E, iç konuşma tekniği, çözümleme tekniği, e, diyalog tekniği ve bilinç akışı tekniği arkadaşlar son iki yılda soruluyor. Buna dikkat edin. Evet, bu videoların devam etmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Tarık Hoca'nın kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.